İkinci dairemize geldik. Burası Beylikdüzü'nün A plus yerlerinden bir tanesi, Beykent Mahallesi'ndeyiz. Şu anda e, ikinci dairemiz sekiz katlı bloğumuzun dördüncü katında olacak. Burası bir site. Açık havuz var, çocuk parkı var, kapalı otopark var. Yaklaşık dört yüz elli tane daireden oluşan bir sitedeyiz. Bir de güvenliğimiz var burada.
Oh, Müslüm
Çok iyiymiş evet.
Ne ala.
içine su serpti değil mi?
Yani süpermiş.
Yukarı çıkalım mı?
Tabii ki.
Buyurun.
Yiğit'in çoban ailesine göstereceği ikinci ev Beylikdüzü Beykent'te üç artı bir ve yüz otuz metrekare. Deniz manzaralı dairenin salonu boydan boya pencereli. Aynalı dolabı bulunan banyo mermer görünümlü fayanslarla kaplı. Spot aydınlatmalı ankastre mutfak boydan boya camlı ve ahşap görünümlü lake dolaplara sahip.
Bu dairemiz dillere destan. Harika bir giriş holümüz var. Güzel bir çift kilit sistemli kapımız var. Bu arada holümüzün bütün duvarları mobilya kaplı. Güzel bir gömme vestiyerimiz var. Komple aynalı e, sürgülü kapaklı dolaplarımız var. Tabii portmanto açıp bakabiliriz. Ayakkabılık. Burada size ayırdığım bir sürprizim var. Aşağıda göremedik. Bakalım burada görecek miyiz? Ne hissedeceğiz merak ediyorum.
Ay çok, çok merak
Merak ediyor musunuz?
Evet,
ettim.
Evet.
gerçekten merak ediyoruz.
O zaman dairemizi salonla gezmeye başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım.
İşte.
Gözleriniz kapatın, öyle gelin diyeceğim bu salona ama
Vay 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 vay. Nasıl bir yere geldik böyle?
Ama gerçekten.
bu benim imzam. Yiğit Portakal'ın imzasıdır bu. Birinci veya ikinci dairede mutlaka böyle bir deniz manzarasına getirmek benim görevim yani. Bu arada bir tek deniz değil, aynı zamanda da göl manzaramız da var. Biri Büyükçekmece Gölü, bir tarafı da Marmara Denizi olarak geçiyor. İstanbul'un batı yakasına doğru bakıyoruz şu anda. Salonumuz e, gerçek masif parkelerden oluşur, laminedir. E, yukarıda yine spot lambalarımız var. Bir önceki eve göre bir üst segment bir dairedir bu, bir üst klasman. Nasıl?
Nasıl gördün hayatım?
Yani duvar kağıtları evet değiştirilmesi gerekiyor ama bu manzara tam bir şaheser. Yani
Koltukları nasıl alırsın Meltem buraya?
koltukları, e,
Buraya televizyon galiba. Değil mi?
televizyon biraz daha şöyle düşündüm ama yani.
Zaten şeyleri var.
Bu arada bütün evimizde her odada klima var. Diğer odalarda farklı tipte. Burada da normal duvar tipi klimamız devam ediyor. Nasıl, güzel mi?
Klima çok güzel.
Evet. Bu sizin kullanımınıza bırakılacak.
Gerçekten rengi falan da çok uyumlu olmuş.
Hazırsanız evin yatak odasına, yani sizin odanıza geçelim.
Bu odayı size şöyle söyleyeyim. Otellerde falan görebiliriz ancak. Residence, daire.
Yani yatak odası için düşündüğümüzde ebeveyn banyosu da var. Ee, muhtemelen bu odayı kullanırız.
Tabii sizin odanız olur burası.
Eğer olursa. Evet. Ee, duvar kağıdı gözümü aldı ve biraz yaşlı kaçtı. Hani
Şöyle e, onları sökmek çok kolay. Üzerine zaten bana sorarsanız şimdi kira çıktıktan sonra boyasız teslim etti ev sahibimize. E, siz boyayı yaptırabilirsiniz. Çıkarken yine boyasız bırakabilirsiniz bu kiracımız gibi. Duvar kağıtlarını söküp bence bir boya yapılır eve.
Gerekirse yaparız aşkım yani.
sen ne düşünüyorsun?
Meltemciğim, bence bu odayı eğer böyle beğenmediysen hiç bozmadan annemin odası olsun.
Onlar kolay iş.
Zaten önü de duvar, hani biraz daha e,
Ablacığım önce bir evi tutalım bakalım yani. Bütçemiz yetecek mi yetmeyecek mi eve?
Ebeveyn banyomuza geçelim isterseniz. Bir orayı da inceleyelim.
geçelim.
Evet, burası da size özel banyo.
O belli değil Yiğit daha. Annemin de olabilir dedik ya.
Nasıl değil?
Bu yatak odasını anneye verebiliriz.
Evet. Şeylerini beğenmedi ya.
Aa.
Duvar kağıtlarını.
Ama konuşacağımızı söyledik yani.
Yine burada e, duşakabinimiz var.
Güzel görünüyor.
Evet. Aynalı dolabımız var. Güzel bir lavabomuz var. Havlu panımız var. Klozetimiz yine gömme rezervuar sistemli. Gayet güzel, temiz bir banyodur. Bir tavan boyasına ihtiyacı olabilir sadece.
Evet, bir boya istiyor.
Evet.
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 Evet, cebimizde kalsın. Şimdi Meltem Hanım,
Onun dışında tas tamam bence.
Yani.
artık mutfağı merak etmiyor musunuz? Ben sizden bunu istiyorum.
En çok orayı merak <laughs> ediyorum emin ol.
Evet. Hazırsanız mutfağımıza geçelim. Bu mutfak, bu bölgedeki en güzel mutfaklardan bir tanesi.
Nasıl gördü hayatım?
Duydun Meltem?
Ablacığım nasıl? Nasıl gördün?
Vallahi saray gibi bir mutfak.
Gıcır gıcır değil mi?
Gıcır gıcır manzarası, yani büyüklüğü.
Pırıl pırıl.
Şuraya masanı koyarsın Meltemciğim.
Ama gözüme batan durum işte kaplamalar, onun için ayrı bir bütçe ayırmamız lazım. Ne kadar hani iş yoğunluğumuz da var bizim.
Şurada bir hasarımız var Meltem Hanım, biliyorum. E, bunu ev sahibi yaptıracak. Bu ev sahibinin sorumluluğunda, çünkü bunları biz size demirbaş olarak vereceğiz.
Yani mutfakta aranan her şey mevcut.
Bence de.
Kapalı balkona geçelim mi?
Geçelim.
Buyurun. Sizi böyle kapalı balkonumuza alayım. Yine bir deniz manzarasıyla karşı karşıyayız.
Yine bu güzel manzara.
Ne kadar harika bir yer.
Değil mi? O zaman şöyle yapalım. Burayı da beğendik gibi ikinci odamıza geçelim hazırsak.
Geçelim.
İkinci odamız burası.
Kayınvalidemlik bir oda bence. Sen ne düşünüyorsun?
Bence de tam anneme uygun bir oda burası.
Neden yatak odasını vermemek için mi böyle diyorsun Meltemciğim?
Hayır, hayır canım tabii ki de.
Ama
Hem her yere yakın yani onun için de düşündüm.
arada iki metre var. Ebeveyn banyosu da var tabii, ondan değil mi?
Vallahi bıktım sizin bu didişmelerinizden.
Ay ne yaptık ki, biz gayet iyi anlaşıyoruz.
Şimdi ortak banyomuza bakalım mı, misafir banyosuna? Evet, banyomuz burası. Adeta lüks otellerdeki banyolar gibi büyük, devasa, tertemiz bir banyo. Öncelikle neye dikkat çekmek istiyorum biliyor musunuz? Duşakabine. O duşakabin sadece bir duşakabin değil, aynı zamanda da jacuzzi'li.
Evet, gerçekten
Aa, ne
Evet.
muazzam.
diyorsun?
Hem boydan e, jacuzzi sistemi var hem de yatay küvetli jacuzzi sistemimiz var. İçerisinde kendine ait aynası var. Adeta şey yani spa salonu gibi değil mi?
Evet, muazzam.
Vallahi ben çoluk çocuğu toplar gelir burada girerim banyoya.
<laughs> Bence de.
Çok güzel.
Vallahi.
E, çok büyük güzel bir lavabomuz var burada. Banyo lavabomuz. Aynalı dolaplarımız var ve burada banyo dolaplarımız hazır.
Harika. Hayatım nasıl gördün banyoyu?
Çok ev kadar enerjik yani. Hiçbir şey gözüme batmadı.
Değil mi?
Gerçekten ben de beğendim yani.
Lavabonun büyüklüğünü de sevmişsindir Meltemciğim.
Evet, çok rahat görünüyor.
Bu evi beğendik.
Yani <laughs> öyle görünüyor ama fiyatta.
Şimdi evet ona daha geleceğiz. Şimdi fiyata geçmeden önce son bir odamız daha kaldı. İsterseniz oraya da bakalım. Ya bu ev adım adım resmen sizin aile tablosunu çiziyor ya.
Çocuk için değil mi? Gel.
Bence de öyle ama e, biraz fazla karanlık geldi.
Kanepeler falan.
Hep duvar kağıtlarından kaynaklanıyor.
Evet ya, kiracımız bir önceki kiracımız böyle kullanmış. Ya çocuk odasında gördüğünüz gibi onların kendi malzemeleri bunlar. Bunları da yarın öbür gün çıkartıp götürecekler. Son eşyaları onların burada. Çocuk odasında böyle karanlık duvar kağıdı kullanılır mı ya? Değil mi?
Ya büyük mü çocuk acaba, anlamadım.
Kasvetli.
Eğer burayı tutarsanız hemen ilk gün bunları söküp buraya da boya yapıyoruz.
Yeni bir boya yaparız buraya.
Evet.
Aslında Yiğit artık e, bunlar da boyanıyor.
Öyle mi?
Evet evet, hiç masraf yapmıyorlar.
Hmm.
Ben birkaç yerde gördüm. Hani duvar kağıtları da normal duvar gibi boyanıyor.
Ama izli olur ya. İzli çünkü bunlar çıkıntılı duvar kağıtları.
Yani artık hani o bütçemize bakacağız tabii ama
Aynen.
Tabii ki.
ama çocuk odası için çok ideal değil mi Meltemciğim?
on beş metrekarelik bir oda.
Ben de öyle düşünüyorum.
Kocaman bir burada yeğenim gezecek.
Evet. Yerlerimiz yine gerçek kaliteli lamine parkedir. Daireyi beğendiniz ya siz.
Vallahi.
Beğendiniz.
Yani.
Bakalım fiyatı ne ama.
<laughs> O otuzlu mu onu göreceğiz.
Beğendik beğendik.
O zaman fiyatımızı öğrenmek için salona geçeceğiz. Siz bu güzel dairemizi tekrar hatırlarken biz de sevgili ailemle kira fiyatları için salona geçiyoruz.
Geldik bu güzel, şık, biraz da lüks dairemizin kira fiyatını öğrenmeye. Önce ben genel bir özet geçeyim. Dairemiz üç artı bir, yüz otuz metrekare. Bir önceki ev gibi yine kendine ait banyosu olan ebeveyn banyolu yatak odasına sahip sekiz katlı bloğun dördüncü katındayız. Ve en önemli özelliğimiz neydi? Efsane bir deniz manzarası var. Ayağımızın altında hem göl hem deniz manzarası var. Sitemizde güvenlik var, kapalı otopark var, çocuk parkı var ve aynı zamanda da açık havuz var. Sizce bu evin aylık kirası ne kadar? Bir önceki evde yapmıştık hatırlıyorsunuz. Bu sefer senden başlayalım Müslüm.
Yani tahminim yirmi bin T L vardır.
yirmi bin T L. Evet. Ben olsam ben de bu rakamları söylerdim. Sizce Meltem Hanım?
Ben ım, yirmi beş bin düşünüyorum.
yirmi beş bin. Sizce Safiye abla?
Vallahi Yiğit yani bayağı iyi bir daire. Yani lüks bir daire. Ne diyeceğimi bilemiyorum ama hani yirmi iki diyeceğim.
yirmi iki. Evet, hazırsak aylık kiramızı söylüyorum. Tam yirmi bin Türk lirası. Artı bin beş yüz lira site aidatımız var.
Güzel.
Bir de ev sahibimiz iki depozito takdir etmek istiyor.
Süper değil mi? İki depozito. Uygundur.
O biraz bizi zorlayabilir.
Bütçemiz on sekiz bin liraydı. Biraz üstüne çıktık.
Öyle ama çıkar mıyız da onu konuşmamız lazım
Biraz üstüne çıktık.
Aidat da var tabii.
tabii ki.
Evet.
Onu konuşuruz bakalım kendi aramızda.
Evet. Biraz imkanlar olduğu için belki bütçeyi biraz aşarak fedakarlık yapmak gerekebilir. İleride çocuğunuz olursa işte burada çocuk parkı, işte dükkan, market, mağaza her şey var. Bu da bir alternatif.
Yani.
E tabii.
Neden?
Evet, günümüz daha bitmedi. Daha iki tane daha ev göreceksiniz. Sizi İrem'in yanına götüreceğim birazdan. Nasıl evler ayarladı bilmiyorum. Ama ben bu işte iyi olduğumu gayet iyi biliyorum. Bakalım karar anında hangi evi seçeceksiniz? Merakla bekliyoruz yani. Hazırsak İrem'in yanına geçelim mi?
Hazırız.
Buyurun.